Cihan'ın Boran'ın hayatta olduğunu gizlemek için verdiği mücadele her geçen gün daha da ağır bir sınava dönüşür. Bu gerçeği öğrenen Alya, Cihan'a duyduğu güvenin sarsılmasıyla derin bir ikilem yaşar. Cihan, tüm samimiyetiyle kendini anlatmaya çalışır. İkili, bu büyük sınavı birlikte göğüslemeye karar verdiklerinde ise karşılarına hiç beklemedikleri bir engel çıkar: Sadakat. Şahin'in konağı basmasıyla oğlunun yaşadığını öğrenen Sadakat, Boran'ın gizlenmesinin ardında akıl almaz sebepler arar. Boran'ın konağa getirilmesi ise tüm dengeleri alt üst eder. Cihan her şeye rağmen Alya'nın elini bırakmayacağını söylerken, Sadakat onların geleceğiyle ilgili kararını çoktan vermiştir. Öte yandan Nadim'in Demir'e duyduğu öfke, sakladığı büyük sırrı gün yüzüne çıkarır. Zerrin'in bebeğinin babasının Kaya olduğunu Cihan'a söylemesiyle tüm dengeler bir kez daha sarsılır. Cihan bu şok edici gerçekle Demir'in karşısına çıkar ve başlayan hesaplaşma domino taşları gibi ardı ardına yeni sırların açığa çıkmasına neden olur. Artık hiçbir şeyin gizli kalması mümkün değildir.